Şimdi arkadaşlar bu ağırlık 1 kilo, çok da değil. Şimdi bu bir sayılıyor. En fazla yapan kazanıyor. En fazla yapan en az yapana tokat atıyor. Şimdi ilk önce kim başlasın? Ben mi Alp mi?
Ben. Hadi ben başlayayım.
Ben mi başlayayım?
Zaten kötü yapıyorum ben.
Ben başlayayım istersen.
Arkadaşlar ben kötü yapıyorum zaten hemen.
Tamam, Alp başlasın.
Şu mu? Şu.
1, 2. Arkadaşlar ben şimdi durdurayım istersen. Çünkü dakikamız yetmiyor.
3 yaptım. Tamam 3 yaptım şimdilik.
Kanka ya.
Tamam hadi.
Tamam.
Başla.
Başladık zaten, hadi. Şimdi arkadaşlar ben durduracağım videoyu. Çünkü bayağı fazla sürecek. Ben sayarım. Bakın rakibim zaten doğru sayarım. Arkadaşlar ağladı, 41 yaptı. Şimdi de ben yapacağım. Al. Şimdi durdur, ben yapayım, geçelim.
Tamam arkadaşlar.
Durdur. 5, 46, 47, 48, 49, 50.
Arkadaşlar kazandı, hala yapıyor. Tamam hadi oğlum, tamam hadi. Tokaza atacağım.